Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep Yelseli. Bugün Mutfak Sohbetleri serisinin ikinci videosundayız ve bu videonun konusu YKS. Bu konuyla ilgili biraz düşündüm, biraz araştırmaya başladım ve YKS'yi hatırlayınca bile kaygı düzeyim arttı diyebilirim. Yani YKS, ben YKS'den gittim ama <laughs> YKS benden gitmiyor sanırım. Şimdi başlamadan önce videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir de diğer videolar için kafamda böyle bazı fikirler var. Bölümler hakkında merak ettiğiniz soruları aşağı yazarsanız, sadece eczacılık değil diğer bölümler hakkında da oradan birkaç soru seçip onunla ilgili bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Takipte kalın, zaten göreceksiniz. Biliyorum ki sizin konularınız kalktı. Yani şöyle ki 12. sınıfın ikinci dönem konuları kalktı. Bu da AYT'nin zaten önemli kısmını kapsıyor. Benim dönemimde de böyle olmuştu ve benim moralim bayağı bozulmuştu. Hatta bir süre sınavı bıraktım. Çalışmak istemiyordum. Umarım siz böyle yapmıyorsunuzdur. Çünkü eğer o güne dönseydim kendime şunu derdim. Tabii ki birazcık bu süreci sindirmek açısından kendime vakit ayırmak doğruydu bence. Ama bir yerden sonra tekrar başlamak gerekiyor. O yüzden size de öyle söyleyebilirim. O kadar süre emek verdiniz, bu zamana kadar verdiğiniz emeklerin hatırına geri dönmek gerekiyor. Tekrar çalışmaya başlamak gerekiyor. Şimdi ben yaptığım ve yapmadığım şeylerden de biraz bahsetmek istiyorum ama önce konular kalktığı için şimdi ne olacak? Ne yapacağız? Benim kafamda çok büyük böyle sorular vardı ve ilk defa böyle bir olay yaşanıyordu. Nasıl olacak? Ne sorulacak o zaman? Tabii ki yine bir sürü konu var ama asıl ayırt edici konuların kalkmış olması, hele ki bir mezun için, ben de mezuna kalmıştım zaten o dönem. Mezuna kalmak demek 12. sınıf konularını daha iyi biliyor olmak demek. Bu yüzden mezuna kalır insan zaten. Yani kalmanın mantıklarından birisi bu. Bu bir avantajken bu da elimden alınınca ben çok üzülmüştüm. Zaten moralimin bozulma nedenlerinden biri de buydu. O zaman da şöyle oldu. TYT önem kazandı. Tabii o zaman bunu bilmiyordum ama sınavdan sonra fark ettim ki TYT'yi yapan, TYT'de yüksek yapan insanlar daha avantajlı oldu. Çünkü AYT'yi zaten herkes yaptı. Tabii yine herkes değil ama o sizin bandınızdaki insanlar, sizin gibi olan insanlar yapıyor. O yüzden siz TYT'ye abanın. Tabii ki bunu dedim diye AYT'yi de boş verin demiyorum ama TYT'ye de önem verin. Ben mesela önem vermemiştim TYT'ye. Benim için TYT birinci basamak sınavı. İşte elimden geleni yapayım, en yüksek ne yapabilirsem o olsun ama benim asıl önemli gördüğüm yer AYT diyordum kendime. Beni ayırt edecek olan AYT diyordum. Ama benim dışımda olaylar gelişti ve konular kalktı. O zaman daha sınava vakit var. Bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama Sınava kadar TYT'ye de yüklenerek, mesela problemler. Bence problemler çok önemli bir konu. Problemleri halletmek çok önemli ve problemlerden zaten zorlayabiliyorlar. Orada farklı farklı soru çeşitleri üretebiliyorlar. Elinizden geldiği kadar problem soruları çözün, farklı problemler görün. Türkçe paragraf soruları, bunlar da çok önemli. Bunları da bir düzene bindirin. Peki nasıl çalışmalıyım? Özellikle bu dönemden sonra kaldı ki artık az bir zaman kaldı. Asıl değerli zamanlar, bizim hocalarımız şey derdi, 3 ay kala asıl sınav kazandıran dönemler başladı derlerdi. Gerçekten de öyle bir dönem. Çünkü insanın bırakası da geliyor ama bir yandan öğrendiği şeyler de aklında kalıyor. Bu süreçte denemelere önem verin. Deneme çözün. Bol bol deneme çözün ama şuna da dikkat edin. Sınava az bir süre kaldı diyorum ama bugünden bahsedersek yine sınavın 17-18 Haziran'da olacağını düşünürsek yine daha bir 2 ay var. Biz şu an Nisan. Evet, 2 ay var. Çok kısa bir sürede değil, uzun bir sürede değil. Bu süreç içerisinde sıkılmadan deneme çözmeniz gerekiyor. Yani bir haftaya full deneme yükleyip kendinizi sıkıp sonra komple denemelerden vazgeçmektense aralıklı aralıklı yapın derim. Sıkılmayacağınız şekilde, ama sıkılmayacağınız demek de ya canım işte bugün çözdüm bir tane, haftaya bir tane çözerim gibi de yapmayın. Ve denemeleri çözerken şuna çok dikkat edin. Deneme gerçek sınav saatinde yapmaya çalışın. Mesela saat sınav 10'da mı başlıyor gerçek sınav? O zaman 10'da başlayacak şekilde ve 2 saat 15 dakika TYT. Ona göre süreyi başlatın, bitirin. Ben bunlara dikkat ediyordum. Başka eksik kalan konular. Şimdi deneme çözerken evet deneme çözüyoruz ama bir yandan da eksik kalan konular var. Onları da halletmek gerekiyor. Başlayıp bir konuyu komple işte en başında neydi, şöyle miydi, aa bu konuyu unutmuşum, en başına döneyim gibi değil de daha küçük kısa tekrarlarla bunu ilerletin. Çünkü artık biraz daha soru üzerinden gitmek daha mantıklı geliyor. Ben şu an düşünüyorum. Keşke daha fazla soru çözseydim, daha fazla deneme çözseydim diyorum. Çünkü ben konuyu açıp en baştan başlayayım. Yok içime sinmedi bu benim. En baştan açayım işte bu konu tam olsun, içime tam sinsin. Tüm iki kitaptan çözeyim sorularını. Hayır hayır, böyle bir şey yok. Yani keşke böyle yapmasaydım da daha çok deneme çözseydim diyorum. Benim denemelerim hep boş boş kaldı öyle, birilerine verdim ya da attım. Keşke onları oturup çözseydim, bitirseydim. TYT'ye ağırlık verseydim. Ben zaten şey diyorum işte TYT önemsiz.
Hayır, önemsiz değil. TYT de önemli. AYT'deki konularını da evet tamamla. Onları da bitir ama bunu yaparken denemeye de önem ver. Denemede mesela çözemediğin sorularda o soruları konu eksikliğinden mi? O zaman çok konuya biraz bak ama ya ben bu konunun en başından başlayayım. Hayır, böyle değil. O anda anlayabilirsin. Bunu sadece sizin için söylemiyorum. Bunu kendime de söylüyorum. Eğer o zamanki Zeynep için bir video çekecek olsaydım ve o video bu video olsaydı neler söylerdim? Şu an size onları paylaşıyorum. Belki bir şeyler daha farklı olurdu. Umarım sizin için bir şeyler daha farklı olur. Umarım sizin için faydalı olur. O yüzden zaten bu videoyu çekiyorum. Çözemediğiniz soruları mutlaka anlayın. Çünkü şey mutlaka oluyordur size de, biliyorsunuzdur. Sınavdan önce bir konuya bakıp sonra ama tam da bakmazsın o konuya. Sonra sınavda çat diye karşına çıkar. Ya ben buna bakmıştım. Neydi bu diye 2 saat sınavda onu düşünürsün. Onu düşünürken diğer sorular da gider. Ya bu duruma düşmeyin. Baktığınız konulara tam bakın. Ben denemeye gidiyordum zaten. Bir sınav merkezi vardı. Oraya gidiyordum. Orada sınav saatinde denemeler yapılıyordu. Haftada bir kezdi sanırım. Evet, ilk başta bir kez. Sonra ilerleyen vakitlerde sınava daha az süre kaldığında haftada 2 kez sınav oluyordu. Hem TYT hem AYT. Hatta bir gün içerisinde olduğu da oluyordu. Ya da bir gün TYT oluyordu, bir gün AYT. Bence böyle sınav merkezleri de iyi oluyor. Bunları da tavsiye ederim. Eğer gidebileceğiniz yerler varsa. Gidin, değerlendirin. Ama onun haricinde evde de çözün. Yani oraya gidiyorum diye sadece oraya bırakmayın. Ben bunu da çok yaptım. Deneme çözmek önemli. Problemler, Türkçe. Tabii ki Türkçe diyorum da yani sosyal, işte fen, bu kısımları da halletmeye çalışın. Yani ben onları halletmiştim. Oradan iyi sonuçlar alıyordum. O yüzden çok fazla oraya bakmadım ama tabii yine sürekli de bakıyor olmak gerekiyor ki TYT'yi zaten biliyorsunuz çok hızlı bir şekilde unutuluyor. Çok hızlı bir şekilde biraz bakmayınca netler düşüyor, moraller bozuluyor. AYT'ye yansıyor bu. Yani benim bir döngüm buydu işte. Bu döngüye girmeyin yani, bunu diyebilirim. Ben ne yapıyordum onu düşünüyorum. Oturup dizi izliyordum. Hatta bir yıl oturdum Prison Break'e başladım. Arkasından <laughs> Peaky Blinders'a başladı. <laughs> Neyse, bundan bahsetmeyeceğim. Gerçekten bu iş biraz da psikoloji işi. Hatta büyük oranda. Ne kadar dayanıklısın, ne kadar devam ettirebiliyorsun süreci, bunlara da çok bakıyor. Güzel bir zaman kaldı şu an. Eğer bıraktıysanız da bir şekilde bu video karşınıza çıktıysa belki bunun çıkması gerekiyordu karşınıza ve başlamanız için bir adım olacak bu video. Çünkü eğer ben kendime böyle bir video çekmiş olsaydım ve o zaman karşıma çıksaydı ya of aman bu video, bu kız ne diyor falan derdim kesin.
Ama öyle değil ya. Belki de bir amacı vardır. Ben biraz böyle düşünüyorum. Bu video size bir başlangıç olsun. Bugünden itibaren kalkın, kendinize bir program yapın. Ama gidip işte rehberlikçilerle, şunlarla bunlarla değil de biraz kendinizi tanıyarak ve kendinize dürüst olarak. Sonuçta bu sınava siz gireceksiniz ve karşılığında da sonuç geldiğinde siz mutlu olacaksınız ya da siz üzüleceksiniz. Hiç kimse sizin kadar kendiniz için sevinemez ya da üzülemez. Günün sonunda olan yine size olacak. Mezuna kalacaksanız yine siz kalacaksınız. Ya da gidecekseniz istemediğiniz bölüme siz gideceksiniz, siz okuyacaksınız. Yani her şey yine sizinle ilgili olacak. O yüzden bu videonun bir amacı var karşınıza çıkmasının. Kalkın ve o amacı faydanız için kullanın. Programı da kendinize göre yapın. Neye ihtiyacınız var? Bu çok önemli. Yazın bir kağıda alıp hangi konularda eksiğim? Ama oturup yani bunu yapmak için böyle hazırlık, işte uzun uzun hazırlıklar. Ben biraz böyle bir insanım. Biraz böyle de yapıyordum. Oturup işte hadi açayım, neyim eksik? Ya tamam hızlı hızlı tamam onu yaz da. Olay o değil. Olay eksiklerin hepsini görmek, tabii ki görmek ama olay o değil. Olay başlamak, olay konuyu bitirmek. Ya konuyu bitireyim, öğreneyim. Bitsin gitsin yani şu işler bitsin gitsin, öğreneyim de sınava gireyim, çıkayım. Ve rahatlayayım artık. Bugün başlayın. Bu videoyu hangi gün izliyorsanız o gün başlayın ve sınava kadar çalıştığınız her konu kâr kârdır. Çok geride mi kaldınız? Çok mu eksiksiniz? Tamam, bir yerden başlayın. Denemelere bakın. Denemeleri de kendi seviyenize uygun alın. Yani daha konularınız işte eksikse, şimdi bilmiyorum kimler neyi hedefliyor, nasıl, ne istiyor. Çok eksiğiniz varsa o zaman çok zor denemeleri çözüp de moralinizi bozmayın. Çalışma düzeninizi aksatmayın. Ya da kendinizi mutlu etmek için çok kolay denemeler çözmeyin. Kendinizin nerede olduğunu aşağı yukarı biliyorsunuzdur ve buna uygun denemeler çözün. Ama sınava da uygun olsun tabii ki. Yani sınavla alakasız şeylerle çözmeyin. Ha, bu süreç içerisinde çıkmış sorular da önemli. Çıkmış sorulara da mutlaka bakın. Hele ki şu dönem güzel bir dönem. Bence başlanabilir artık çıkmışları çözmeye. Hem onları iyice anlamak, pekiştirmek adına. Hem de zaten deneme çözeceksiniz. Bu denemeler çıkmış denemeler olsun. Son dakikaya bırakmayın. Çünkü benim için, eğer benim gibi biriyseniz, ben biraz kaygılı bir insanım. Son dakikaya bırakınca ay şimdi anlamayacak mıyım? Ay konuyu mu kaçırdım acaba? Keşke daha önce baksaydım gibi böyle kafanızda soru işaretleri olmasın boşu boşuna.
Siz şimdiden başlayın. Eğer unuttuğunuz, hatta çözemediğiniz sorular olursa onları kesip yapıştırın bir deftere. Oradan da o sorulara sınava kadar bakarsınız. Aa bu neydi, ben bunu yapamamıştım ama neyi yapamamıştım diye bakarsınız. Ve bir hem hatırlatma açısından iyi olur hem de deneme çözeceksiniz. Bunları çözmüş olursunuz. Umarım istediğiniz yerleri kazanırsınız. Umarım netleriniz, denemeleriniz istediğiniz gibi gelir. Güzel videolarda buluşuruz umarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.